Selamünaleyküm.
İyi günler.
Kolay gelsin toprağım. İyi günler. Gazeteci misin sen? Bizim Hilmi Bey'in lansmanı var da bir manileri yoksa gelsinler dedi.
Kiminle görüşeceksiniz? Randevunuz var mı? Yardımcı olayım ben size.
He yok. Randevum yok. Uzun zamandır da olmadı da. Sen niye şimdi gelip benim burada yüzüme vuruyorsun ki? İş için geldim ben, iş. Gazeteci çağır bana. Lansmanımız var, onlara bir gelsinler diyeceğim.
Yalnız beyefendi her çağıranı muhabir yollamıyoruz.
Nerelisin sen? Tamam, ben de oralıyım. Ama evden dışarı hiç çıkmazdım. Sorma sağda solda ne var diye ya. Neyse, toprağım. Size söz verdiğim yerde kendimi köpeğe ısırtsam muhabir yollar mısınız? Hı? Böyle mi haber oluyordu? Ne dedik?
Efendim sizin reklam danışmanı ile görüşmeniz gerekiyor.
Ya niye anlamamazlıktan geliyorsun arkadaş? Para vermeyeceğiz biz ya. Haber olsun diye kasıyoruz. Tamam, kabul. Ben köpeği ısırsam haber olur mu? Ya da köpekle karşılıklı aynı anda ısırırsak kameraya da bakarım. Çok fotojenimdir. Normalde değilim ama fotoğrafta güzel çıkarım.
Fiyat listemiz bu. Misal bir tükenmez kalem çıkarmayı düşünüyorsunuz. Biz 6. sayfada kurşun kalemin zararlarını anlatan bir haber yayınlıyoruz. 8. sayfada da sizin lansman haberini yayınlıyoruz. Fiyat da şu.
He.
Fiyat çok pahalı diyorsanız başka alternatiflerimiz de var. Çok uygun fiyata internet sitemizde kaseti çıkan ünlülerin haberinin yanında lansmanınızı da yayınlayabiliriz.
Herhangi bir ünlünün gazeti mi çıkmış? Bakarım ki ben ona.
Ya da en ucuzu da şu.
Şok şok şok. Messi Türkiye'de. Ne? Messi'ye benzerliğiyle dikkat çeken adamın yaptığı 3 nokta. Tövbe tövbe.
Oraya sizin lansman haberiniz gelecek.
Ha, o zaman ben şu dediklerini aklımdan çıkmadan gideyim Hilmi Bey'e anlatayım. Oğlum Kartal, yapıştır. Bak hele, dikkat ettim de kaç dakikadır konuşuyoruz ve sen hala polisi aramadın. Genelde insan dişileri benimle pek konuşmaz. Eğer elektrik aldıysan lansmana gel de dondurmayı alarak. Hı, ne dedik?
Yok almadım. Teşekkürler.
He, elektrik varsa lambayı yakarık dediydik ama. Neyse, sağlık olsun. Karanlıktan da korkmuyor Allah'tan. Hadi iyi günler.
Lan yaramaz. Lan küçüme. Çek bak. Çek elini seni.
Feyyza.
Deniz. Anam çocuk geleceği bildi. Mecbur mu kaldın beni bırakmaya? Sana şantaj mı yaptılar? Beni kendinden soğutmak için mi sakal bıraktın?
Yok takmam sakal. Gizleniyorum Feyyza.
Ay neredeydin Deniz? Telefonun da kapalıydı. Neredesin sen? Şimdi niye ortaya çıktın? Vallahi çok fazla sorun var. Cevaplamaya başla istersen birikmesin.
Sen abinlere söyleyecektin ya. Korktum Feyyza.
Anam, döverler diye mi?
Yok refleks mefleks abinleri döverim diye. Kartal da bizim yüzümüzden gidiyordu. E'si Kartal gitmesin diye ben gittim Feyyza. Kartal'da ev tuttum ikimize. Bize burada mutluluk haram. Abinler var, neşe var, Kartal var. Bize haram buralar. Helalinle gel bana. Yeni bir hayat kuralım. Mutlu olalım.
Şimdi de gel diyorsun. Binelim uçan halımıza. Mutluluğa doğru uçalım. Uçuralım birbirimizi diyorsun. Değil mi?
Evet.
Az siktir lan. Git insan gibi abimlerle konuş. Cesur ol birazcık. Kaypak.
Kaypak ne lan? Ben romantiktim bir kere. Feyyza. Bak.
Geldiniz mi çalışanlarım? Ver bakayım. Sen de ver. Bakayım. 20.000 TL. Bakayım. 15.000 TL. 750 TL. Hiç fena değil. Çok fena. Çok ama çok fena hem de. Bu kadar para verilir mi be? Kartal. İnce ince kes simitleri. Böyle ulaşamayacakları bir yere koy. Basın geldi mi? Bu mu lan basın? Ne yapıyorsun sen ya? Bırak, bırak o simiti. Mesain başlamadı daha. Kartal al o simiti. Al, al, al. Al titriyorum. Aha. İç silmi. Ne? Sen ne diyorsun köpek? İnsanın hiç eski karısı hastanelere düşer mi? Ne? Hemen geliyorum.
Bir bak bakalım.
Ne oldu lan? Oğlum bak dükkana gideceğim. Eylemeyin beni, geç kalmamam lazım.
Aysel'den uzak duracaksın.
Hayda, Aysel mi kaldı toprağım? Kaçtı gitti ya mahalleden. Bir sene oldu lan.
Olsun, aklına geliyormuş bazı bazı. Yanlış.
İyi de dölle. Benim aklım, fikrim denizde. O ne olacak? Gelmiş Feyza'ya yamanmış gene. Bir elimi öpmedi, bir özür bile dilemedi. Benim derdim bana yeter. Yemişim Aysel'inizi.
Budur. Canım kardeşim, biz de onu söylüyoruz zaten. Yemeyecektin. Şimdi seni birazcık döveceğiz. Darılmaca, gücenmece yok, tamam.
Reis, neden dövmek için bahane arıyoruz? Niye direkt dalamıyoruz ha?
Başımıza bir iş gelirse indirim almak için. Misal bize küfretse 20 yıl indirimi var.
Küfret lan bize. Ana avrat söv. Yoksa seni var ya Allah'ıma çok pis döveriz çocuk.
Ulan sikikler zaten döveceksiniz. Ha? Ne dedin?
Doğru diyor lan. Dövün.
Gelin lan gelin. Sizin gençliğinizin baharını sikerim gelin.
Lan! Lan! Lan lan lan! Lan!
Hey! Taş kesilir ulan! Bak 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 şekillere bak. Sen ne diyorsun lan?
Oğlum sen ne içtik bak bana.
Lan çakma kesanlı sen benim adamlarıma! Lan! Kafi.
Kartal, biliyorum bana kızgınsın. Ama kankama bir şey yapacaklarını görünce dayanamadım. Gidiyorum ben şimdi. Kusura bakma, işine karıştım.
Deniz, dur bir gitme lan, gitme.
Ciddi misin?
He.
Çok üzdüm lan seni. Gittim, aramadım, sormadım. Affedebilecek misin beni?
Ya Deniz, biliyorum yanlış zaman ama merkezden anons geçtiler. Zabıta olarak çok acil lazımmışız. Şu bizim ücreti bir halledebilirsek.
Zamanı mı lan şimdi?
Ney?
Sonra.
Sonra mı? Paramızı vermeyecek. Fuzuli dayak yedik reis. Reis.
Ver lan paramızı!
İmdat!
Emek hırsızlığı yapılıyor oğlum burada. İmdat! Paramızın üstüne yatıyor lan resmen. İmdat!
Lan tamam lan, Allah belanızı vermesin sizin ya.
Bak hele bak bak kankama bak. Vay be. Kaç git haber etme. Geri dönünce de Feyza'ya görün. İki laf et, af dile. Ha? Ha? Ha?
Ama kankasına sıra gelince işte prodüksiyonlar, figürasyonlar, özel efektler, dönem kıyafetleri, kankaların kralına bak be, hey day! Feyyza gibi iki kuru lafa geçiştirmedin beni. Helal olsun sana kanka. Feyza'ya gideyim de anlatayım derdine yansın haspam kara Fatma.
Kartal! Akşam Feyza'yı istemeye gideceğim.
Duymadım, duymadım. Çok sevinçliyim, duymadım. Sevinçliyim şimdi, duymadım. Duymadım lan!
Aslında Kazmıkçı Petrol'de ucuza çalışacak eleman açığım var. İki tane SSK'sız çalışan keriz buldum. Orada çalışır mısın?
Benzincide mi çalışacağım? Hem de SSK'sız. <laughs> Sen o iki kerize söyle, onların üçüncüsü olmam.
Buyur buyur. Buyur kendin söyle.
Hilmi Bey, yanınızda bir süreliğine keriz olarak çalışmayı çok isterim.
Ben çok istemem. Ama yine de zertesi gel başta.
Oley! Bize bakabilecek
bir kardeşimiz var, hem de keriz.
Allah'ım sana.
Şükürler olsun böyle bir kardeş verdiğin için bize ya Rabbi.
Feyyza gibi bir kardeş. Metin ve Ali karşılık beklemeyen cömertliği, başa kalkmayan fedakarlığı ve saygıda kusur etmeyen samimiyeti yalnızca Feyza'da gördüler. Hiç gocunmadan evin geçimini sırtlayan, abilerinin hayallerine veli nimet olarak dahil olan bu kız çocuğuna hayran kaldılar. Çünkü Feyyza yeni icatlara ihtiyaç duymadan mutlu olma ve çevresindekileri mutlu etme yeteneğine sahipti.
Kızım senin ekip nerede? Sen dımdızlak mı geldin?
Aa dur sorayım. Çalıyor. Alo, neredesiniz? Ha tamam tamam. Hadi tamam. Koridorun başındalarmış, gelmişler.
O zaman hadi bakalım karşılayalım Kelamsızlar bandosunu.
Lan!
Aşkım öldürdü bunlar beni ya. Ben de yardım için Kartal'ı aradım.
İyi yapmışsın.
Tabii arayacaksın. Dayıları sayılırım ben onların. Ne dedik?
Size bir sürprizim var.
Neymiş kız?
Hamileyim.
Ya kızım gözünü seveyim ne yapıyorsun ya? 7 senede 12 tane evlat dünyaya getirdiniz. İkizli, üçüzlü yani. Senin bir kere hamile kalmaman bizim için büyük bir sürpriz.
Ulan var ya arkadaş ya. Dünyaya bir icat yapalım dedik. Sizin üreme hızınızla dünyanın yarısı biz olacağız zaten. Böylelikle de icadı kendimize yapmış olacağız.
Ay ne yani, sevinmediniz mi?
Manyak mısın kızım sen? İnsan dayı olduğuna sevinmez mi hiç? Aferin abisi, tebrik ederim enişte.
Hadi Feyzam gidelim, yayın başlar şimdi. Kayınço. <laughs> İlk 11 tamam, sıra yedek kulübesinde. <laughs> Hayret edersin.
Sen o Ferhat Güzel Siyan'dan bir vazgeç, ondan sonra konuşalım seninle lan. Hıyar.
Hadi Metin, Ali, Feyyaz, Rıza, Şenol, Zeki, Recep, Kadir, Ulviye, Gökhan. Hadi evladım, dayılarınız yayına çıkıyor. Hadi.
Zübeyir nerede?
Zübeyir diye bir şey yapmadım.
Benim zaten Zübeyir diye bir yeğenim yok bu saatten sonra. Hadi gidin.
Gelin, hadi gelin bakayım.
Annem dur annem tamam. Hadi.
Ya.
Tamam hadi.
Oğlum bunu da Bulut Aras diye aldık. Ferhat Güzel'e bağladı ya lan.
Saçları boyuyor ya.
Evet sayın seyirciler, VTR'lerimizi izledik. Şimdi sözü dünyanın merak ettiği adam Hilmi Kazmıkçı'ya vereceğim. Ama önce reklamlar.
Ne reklamı acaba ya? Sen Büyük Hilmi'nin önüne, sonuna, arasına hangi hakla reklam alıyorsun sen? Sponsorun musun sen benim? Bakayım. Yo, değilsin.
Yayın politikası. Bir de böyle düşün.
Allah Allah.
Ya bırak. Dizilerde de aynen böyle yapıyorsunuz. Önce jenerikten sonra dayıyorsunuz reklamları. Seyirci kaçıyor. Sonra reytingler niye düşük? Niye düşmesin? Sığdırdıklarım.
Abi işler güçler mi? Burası. Allah Allah. Bunları konuşacak zaman mı? Kardeş payı konuşmamızı yapalım, dağılalım artık ya. Yani bu programı, bu canlı yayını cumartesi yapalım dediler. Ben ona bir şey dedim mi? Demedim. Cumartesi bizi kim izler lan?
Nereye bakıyorsun oğlum? Reklamlar var lan şu an.
Ha? Sonuçta hanımefendi işini yapıyor yani. Ya tekrar merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Saygı duyuyorum. Ay. Elinize
Metin abi! Bizi unutma abi. Yayında bahsedecektin yani.
Oha oğlum ya. Canlı yayında şimdi mafyayı mı övelim yani? Hapis. Ha. Aman be.
Yok ya. Becerebildiğimiz tek şey şarkı söylemek. Ne mafyası, ne zabıtası. Bunu anladık ve bir grup kurduk. Boy band.
Oğlum size kim şarkı söyletir lan?
Ben kirven ben.
Baktım bebeler rezil olacak, kol kanat gerdim. Divrikteki tarlamı satıp albüm çıkarttım biçarelere. Çok satmadım ama ekstralara, motivasyon toplantılarına falan gönderiyorum. Bunlara bakıp bakıp dünyada neler varmış ya diye hallerine şükrediyorlar biliyor musun? Kendilerini iyi hissediyorlar, motive oluyorlar. Sıradaki hedefim de şu tombula solo albüm yapmak kardeşim, yes.
Patlatalım mı bir tane?
Zaten Metin abi işareti verince dalacağız biz arkanıza. Şovumuzu yapacağız.
Ne de geç, ne de geç.
<laughs> Yemin ediyorum ben böyle dokunaklı film daha izlemedim. Petrol bitiyor. Bütün pompacılar işsiz kalıyor. Ben böyle dünyanın, böyle adaletin ta... <laughs> Kız Neşe, az sokulda öpüşüğü gibi yapak da ağladım belli olmasın.
Ya ne diyorsun be manyak? Oy bir şey desene ya. Neler diyor baksana.
Bir şey diyen kartal ısırmaz hayatım. Ama kartal ısırmazken daha tehlikeli olabilir. Yer değiştirelim. Gel. Gel buraya.
Ay anam anam siz çıkıyorsunuz mu? Çünkü bir tek çıktıkları oy der Oğuzhan'a. Ondan daha önce hiç duymadık. <laughs>
Feyyzam tamam şey yapmayalım şu sonra konuşuruz onu. Turgut abi bir şey söylesene.
Beni karıştırmayın kardeşim.
Turgut sen şimdi neye kızdın? Allah aşkına neye kızdın sen ya? Ya Turgut <laughs> Allah Allah yıl olmuş 2022. Tadını çıkar bu oğlum. Neyin var senin Turgut ya biraz sakin ol.
Hırbolar. Yıl olmuş 2022, petrol bitmiş, dünyaya huzur ve mutluluk gelmiş ama anahtar işi de bitmiş. Herkes manyetik kart kullanıyor anasını satayım. Çilingir Turgut ne yapsın ha? 2-3 senedir aç bilaç, işinize geldi mi Turgut neyin var? Ebenizin törekesi.
Mahalleli bayağı formunda bugün. Annem nerede?
Reklamlar çıkışı 20 saniye.
Susun! Susun! Yengeniz konuşacak. Tahsin, bırakma abinin elini. Tut Sezai'nin elini. Sendeyiz hayatım.
Yok bir şey canım. Biraz susarsanız çocuklarım konuşacak.
Hepimiz sizinle gurur duyuyoruz. Bravo!
Son 10 saniye.
Şerif abi, itlik bunun neresinde söyler misin ha?
Oğlum onlara özgüven yükledim ki konuşurlarken hata yapsınlar. <laughs> Ya böyle itlik mi olur? Yumuşadın sen iyice ya.
Tarık o değil de. Oğlum sen son 7 senede bambaşka biri oldun ya. Bakayım.
Ya.
Vallahi bakacağım dur.
Lütfen sessizlik. Reklamdan çıkış 3 saniye. 3, 2, 1, yayın.
Evet.
Bu özel programımız için hazırladığımız belgesel ile dünyaya barış ve mutluluk getirmiş tamamı yerli Tahsin isimli borla çalışan motora yakından bakma fırsatı bulduk. Mucitleri, yatırımcısı ve icatta emeği geçen herkesin hikayesine tanıklık ettik. Şimdi son olarak eklemek istediğiniz bir şey var.
Var.
Buyurun.
Yalnız bakayım. Yakın kamera hala sizde. Bana dönsün, öyle gireceğim söze. Genel planda heba olmasın sözlerim. Hilmi yakın sever. <laughs> Şöyle kenara çekildim biraz. Hadi ilerle ilerle. Kadrajda bir tek ben olacağım.
Ulan bir saattir uslu uslu nasıl durdu şaşırmıştım zaten.
Evet. Kanlıca'daki petrolün sahibi olduğumda...
Evet. Geçti, geçti, geçti artık.
Büyük Hilmi petrolcü oldu. O artık en büyük Hilmi oldu dediler. Petrolü petrolle bitireceğim kimsenin aklına gelmedi. İcadımız tahmin ettiğimden çok daha pahalıya patladı. Ben de ne yaptım? Tüm parayı Kanlıca'daki petrolden gelen parayla finanse ettim.
Böylece Times dergisine kapak oldunuz.
Asıl mahalleliye kapak oldum. Mahalleliye. <laughs> Bir de bizim petrol güncülerime.
Zaten Times dergisini satın aldıktan sonra kapak oldu. Yani bir nevi kendi reklamını yaptı. Çarpıtmazsak.
Evet.
Evet.
Bu ikisi benim yanıma gelip ya dediler bizim parada pulda gözümüz yok. Ben de ne yaptım? İcadın patentini kendi üstüme aldım. Bak fazla değil ha. 3 senede dünyanın en zengin insanı oldum. Geçen yaz Bill Gates'le komşuyuz. Kapısını çaldım. Ya dedim Bill şu çocuklara söyle müziğin sesini çok açıyorlar. Sorry dedi. Whatever, whatever dedim. Al dedim şu bilgisayarı. Format at bunu dedim. Adam bana böyle büm büm bakıyor. Bunlar çok zengin olduğu için format mormat bilmiyor. Bunlar bilgisayarları şişince atıyorlar, yenisini alıyorlar.
Evet, evet.
Peki Mucit kardeşlerin söylemek istediği son bir şey var mı?
Bana ne kadar teşekkür etseler az. Ben onların yerinde olsam nefesimi hiç boşuna harcamam. Bu program bitene kadar sürekli bana teşekkür ederim. Sürekli ama.
Tabii. Milyonların önünde Hilmiciğime çok teşekkürü bir borç bilirim.
Bak, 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 bak. Beni kızdırmaya çalışıyor. Çok da başarılı kerata. Neyse. En son buradan son olarak eski petrol zengini, yeni makam şoförüm Halim Bey'e, eski petrol zengini, yeni bahçıvanım Ziver Bey'e, eski petrol zengini, yeni çeşnici başım Asım Bey'e, eski petrol zengini, yeni işsiz Serdar'a selamlar. <laughs> Ben bu Serdar'ı hiç sevmiyorum ya. Petrol günü de çağırmayın dedim. O yüzden ona iş vermedim.
Aslında bu motorun asıl mucidi, isim babası olan Tahsin Özdemir'i anmalıyız. Babamızla bizim aramızdaki tek fark bizim daha inatçı olmamızdı. Babamızın icadını tamamladık ve artık babamıza son evlatlık görevini yapma vaktimiz geldi. Şu anda tüm Türkiye, yani 120 milyon insan bizi izliyor. Seyirciler hazır mıyız? Tahsin Özdemir'in ruhuna El Fatiha. Ulan ne hayırlı evladım ya. Yani cami yaptırsam herhalde bu kadar sevaba giremezdim, bilemiyorum yani. 120 milyon Fatiha ne demek lan? Ha? Galiba babamın benim üzerimde ne kadar hakkı varsa az önce hepsini ödedim.
Aha kamera beni buldu. Lafa gireceğim lan, durun. Efendim, tüm motor ustalarından önce haberim olduğundan kendimi hemen geliştirdim ve dünyanın borla çalışan ilk motor ustası oldum. İnternet kafe gibi düşünün. İlk olan yürür. Ben de yürüdüm gittim. Hatrı sayılır para yaptım.
Sezai Bey, konumuzla ne alakası var Allah aşkına lütfen ya.
Geçen yaz değerli eşim, biricik aşk çiçeğim Mabudem'i kaybettim. Artık bekar bir insanım yani. Tüm Türkiye'ye duyurayım dedim. Bundan daha iyi reklam mı olur? Yalnız mı öleyim? <laughs> Ne bakıyorsunuz oğlum? Öleyim mi lan ben? Lan karı öldü oğlum, öldü. Lan karı öldü. Karı öldü ya, karı öldü lan. Hala mı benim aşk hayatım tepki çekiyor? He? Öleyim ben o zaman. Öleyim o zaman ben. He lan! Hey!
Şimdi böyle ünlüler parayı bulunca ne yaparlar? İlk iş karıyı boşarlar. Ben dünyanın en zengin insanı oldum. Gittim eski karımla evlendim. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik bir karakterim. Bence bana özel belgesel yapın. Spin-off'um olsun benim. İsmi bile hazır.
Bir de böyle düşün.
Neyse hanımefendi, son olarak benim eklemek istediğim şey şudur ki... Bu motoru hep Ali ve Metin Özdemir kardeşler yaptı diyebildiniz. Ama yanıldınız. Bu motoru bir grup huzursuz insan yaptı. Seslendirmeci ablamızın da söylemiş olduğu gibi ister adına kader deyin, ister başka bir şey. Doğru zamanda doğru yerde bulunan, farklı zayıflıkları, farklı yaraları olan ve fakat dünyanın geri kalanından da pek farklı olmayan bir grup huzursuz insandır bu motorun yapılmasını sağlayan. Yanlış anlaşılmasın. Bizler özel insanlarız. Huzursuzluğumuz da sadece bize özel falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü insan denen şey özünde huzursuz bir canlıdır. Masalların öykülerini ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar diye bitirir. Ama bunu hayatına yani hikayesine taşıyamaz. Çünkü hep bir adım öteyi görmek ister. Hep merak eder, hep ilerlemek ister. Refahı ve huzuru ve mutluluğu ararken yetinmeyi yani şükretmeyi unutur ve kendinden büyük şeyler uğruna mücadele verir. Şükürler olsun ki bizim mücadelemiz başarıyla sonuçlandı. Borla çalışan motorun verdiği enerji ve ilham dünyaya yepyeni bir şevk getirdi. Artık azalan kaynaklar için birbiriyle savaşan bir toplum, bir tür değiliz. Tarih kitapları bizim neslimizden yaşadıkları coğrafyayı yok etme pahasına büyüdüler ve çöktüler diye bahsetmeyecekler. Aksine insanın kendini aşma çabasına yeni bir kaynak ve yeni fırsatlar sağlayan öncüler olduğumuzu söyleyecekler. Bir grup huzursuz insan dünyaya barış ve mutluluk getirdi diyecekler. Ve bu bizim hikayemizin mutlu sonu olacak. Ama açık konuşayım, ben halen biraz huzursuzum. Yani böyle bir sonu çapraşık hikayemizin finaline uygun görmediğimden falan değil. Hala emin olamadığım için biraz huzursuzum. Acaba diyorum herhangi bir icat, yeni bir keşif ya da yeni bir kaynak insanlığı sonsuz ve kesin bir mutluluğa götürür mü? Bugüne kurduğumuz mutluluk yarına kalır mı? Ya da tarih tekerrürden mi ibaret eder? Yoksa koca bir devranın düğümü bir grup huzursuzun bulduğu çözüme mi muhtaç kalır bilemiyorum. Bildiğim bir tek şey var. Seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayemize şekil verir. Ve her son yeni bir başlangıcın kapısını açar. Ve herkes mutlu sonları sever. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin. Amin. Amin.
Madem bir daha görüşemeyeceğiz, o zaman söylemezsem çatlarım. Ali'nin bu uzun konuşması aslında bana yazılmıştı. Kıskandı, zorla o söyledi. Yoksa nerede onda o vizyon? Hep lobicilik işte.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.
Seyirciler hazır mıyız?